Merhabalar arkadaşlar. SANEL hissesine göz atacağım. Burada son gün Cuma günü bayağı tavana yakın bir ya da tavan diyelim yükseliş oldu. Güzel bir yerden destek aldı. Şurada bir trendimiz vardı. Yere temas edip yükselmiş. Sonra ikinci temas. Burada bir ikili dip olup yukarıya hareket olur mu acaba şöyle? Bakalım. Bütün ortalamaların üstüne atması güzel. 3.60 bölgesi güzel bir destek çünkü 200 günlük ortalama o. Altında diğer destekleri de görebilirsiniz. Buradaki bütün renkler destek. Ama 3.45'in altında kalıcı olmaya başlarsa sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bu alttaki kırmızı trende paraleller çektim. Burada 1, 2, 3 kere satış yediği yer var. Orası 4.30 civarına geliyor arkadaşlar. Bir de şurada yatay kısım var. Burası da önemli bir bölge. 4.74 arkadaşlar. 4.74'ün üstünde kalıcı olursa daha güzel olur. Sonra bir paralel daha çektim yukarıya. Orası da 5 lira civarlarını gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde takip edilebilir. Sanel'in hareketlerine baktım, bir takip ettim de çok sert hareketleri var. Bir de yani sanki teknik analiz pek çalışmıyormuş gibi bir hali var Sanel'in. O yüzden bu böyle özellikle kısa vade alsat için çok uygun bir kağıt değil gibi. Alıp beklenecek bir kağıda benziyor. Ama destek aldığı yere baktığımda hani 200 günlük fark ettiyseniz bakın şurada bir aşağı doğru bir gidiş olmuş. Ama 200 günün üstünde kalıcı olduğunda da nasıl bir rally yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir rally olmamış. 2018 sonlarında olmuş. Şimdi bir 200'lerin oralarda gelmiş küçük bir yükseliş yapmış yine ta 2019 10. ayda ki yerine hala gelememiş arkadaşlar. Bunda dikkatinizi çekeyim. Yine 200 günlükten güzel bir destek almış. Umarım yine şuradaki gibi aşağı gitmez. Şöyle bir rally gelirse elinde olanlar güzel kazanabilir. Ama tabii garantisi yok. Biraz bilançolarını takip edip ona göre karar vermek lazım. Şirkete güveniyorsanız uzun vade için kötü bir alım yeri değil ama dediğim gibi o kırmızının altında stop olmak kaydıyla bir süre izlenebilir kırmızının altına geçilirse. Yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu da videonun açıklamalar kısmında ekli olması lazım. Link olarak koyacağım oraya. Ayrıca grubumuz var, bir de 5000 civarı üyesi var arkadaşlar. Facebook grubu. Onun da linki aşağıda. Oradan da takip edebilirsiniz. Orada da temel teknik analizler yapıyoruz. Bilgilendirici paylaşımlarımız oluyor orada da. Bir de sormak istediğiniz hisse olursa da yorumlara yazabilirsiniz YouTube'da. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.